Başka bir yerde başka bir şey yapman gerektiğini hissetmediğini söyle. Yüzümü daha önce görmediğini. Trendeydim. Bir patlama oldu. Sonrasını hiç hatırlamıyorum. Sen hariç. Sen de benim gibi bir casustun.
Bana dokunursan bağırırım.
Yakala.
Bana bıçak mı fırlattın sen?
Yakalarsın sandım.
Sakın yaklaşma.
Sonra sana peki bunu nasıl yaptın diyecektim. Kaç!
Seni daha önce gördüm. Rüyamda.
Olduğun şey bir efsaneydi. Olduğun şey Citadel. Hiçbir ülkeye bağlı olmayan bir gizli servis. Sekiz yıl önce içimizden biri tarafından ihanete uğradı.
Yeni bir düzen yaratıyoruz. Artık an meselesi.
Anlaşıldı.
Şimdi yardımına ihtiyacım var.
Neler oluyor burada?
Tek yolu bu.
Asla öğrenemez.
Geçmişi hatırlamalısın. Geleceği kurtarmak için.
Hazır mısın? Bakıyorum bana birkaç yeni oyuncak bırakmışsın.
Evet, en sevdiğim casus için ürettim.
Aa,
Ama o sevmedi, ben de çöpe gitsin istemedim yani.
pislik herif.